Vurdum say sen ringin başı kelimemin namesiyle erden yaş yarış benle ve görsen son sürat hızımı dinleyin siz funnycilerin kralı teyakkuz edin hadi Q4 kalemi vasiyeti akıtır canı yakar alevi yaklaşan olursa dinleyin kafiye flowuna akıt ve dursun kalemin. Attığım diss değil son infazım girmeyim dilsiz seni dil kasım size autotune değil gerekli asım gerekli size büyük birileri lazım veliniz olmadan rap karalamayın tepem tasımı da ölçüde attırmayın bile bile bilemedin hecesi rapin sahibi benim siz ise alttaki pelerin. Vur vur nereye rapin yolu dereye sakin olun az devamsa keneye kenevir ve en son gerilim fevkalade içinizdeki denilir sözlerim son kez karalama yere bir diss yazamayan bebe çok o dinlenir. 5 yılda 5 albüm yaparım kendime saygımdan ben hep yalanım. Oturan kralların hepsi bir sahte gerçek rap burada kafiye ritme. 3 günlük viralle övünen kitle dinliyormuş kötü boklu bir hitte. Q4 burada bırakmaz rapi sizden kurulan rap yakını. Kelimeni harcarım boğarım akımı gelenekle yazarım yıkarım takımı. Yenilikler bitecek eski bir doğarak yatışım durur ortamdaki olanak. Q4 ringde ve üstad bence dinlemeyense ters bir erence. Bizden esim mahlas gizlenme adresi bulur eve kadar gider genel defter kapangan sayfalarım sonsuz kalemim akınca sahne bir donsun. Dilin kemiği yok boğamaz barı sözüm ağır gelir sana çökertirim. Otanı tanıyamadığı veri tabanımı tarayıp anlamı çıkaramayan o bebeler. Sözlerim mermi ve şarkım yargı kafadan isabet 100 level artı MQ4 bitti diyen ses siktirmeye devam ediyor karılarını. Yok piyasa flow'u kendimce yolum seninki masalsa benimki durum. Kulağa hoş gelir bazen yalan ama gerçek susmaz susansa yanar. Düşenin dostu çıkanları silerim çizdim satırları beynini delerim. Her barım izdir kelimem darbe bu mayka çıkan iz düşen hep sahne. Sistemi küfredip arka giyenler rapi unutanlar kopya yiyenler. Mikrofon elimde sözlerim gerçek benimle savaşma dönerek sersem sokakta adalet ekranda kral sizinki TikTok bizdeki kural. Her dizede varım alın terim söz kalpten gelen rapçi dağlı bir öz. Kendine diss at aynaya bak bir rapçi misin sen yoksa bir taklit stüdyon hazır ama kalemin yok. Sözlerin havada hep kalbin ise boş benimle yarışma nefesin yetmez. Bu kalem burada yalan affetmez. Q4 dedin mi dizilir herkes çünkü ben yazarken titrer bu ses. Kapat defterini söndür mic'ı ben yazdımca yardım edeniyim. Kelimem zehir hep kafiye bedelim denilen bir yerse al sen ederini. Bula buladan dik kafasına yok ki kelimem altın sendeki neydi? Bilemedi türkü ve kendini yerine götüne sok küfürcü hard beyni. Varsa da pop derim rap diyen adamın sahtesi özveri kendine bakmalı yapmasın çoğu kişi. Adam haklıdır bile bile bağlama herkesin hakkıdır.